Kur'an e, muciz, okuyan aciz derler.
Evet. Az önce dediğimiz gibi öğrenciden öğrenciye değişiyor.
O e, değiş.
Neresi sağlam, neresi zayıf.
Tabii ya insan zaten hiçbir insan diğerinin aynısı olamaz. Ondan dolayı da <laughs> değişiyor ya.
Evet. Evet. Bir de hafızlık hocam çok böyle değişkenlik gösteren bir şey. Yani insan her seferinde şaşırıyor. Bizim öğrencilerde mesela bazen öyle sayfada zorlanıyor, öyle bir sayfada kolay okuyor ki tabii biz kendi açımızdan değerlendiriyoruz. Ee, insan şaşırıyor. Sen burayı nasıl yaptın, orayı yapamadın.
Ya bak ben elli sene oldu hafızı bitireli. elli sene olmuştu abi.
Kaç yaşında yaptınız hocam?
on yaşında bitirmiştim.
Maşallah. Küçük yaştan öğretmen.
Şimdi küçükken, şimdi Kur'an-ı Kerim bazen mesela cemaate diyelim namaz kıldırıyoruz veya kendim okuyorum. Hiç tahmin etmediğin yerde takılıyorsun.
Evet.
Kur'an e, muciz, okuyan aciz derler.
Evet. Ne güzel.
Tamam mı? Mucizevi bir kitap. Kendine güvenmeyeceksin. Allah'a da sığınacaksın. Ben burayı a, okurum diyorsun, bir bakıyorsun ki Fatiha'da bir de takılır.
Evet.
Fatiha'da takılıyor, gitmiyor. Gerçekten. Böyle hoca efendiler olmuş, oluyor yani.
Allah. Evet hocam.
Onun için Kur'an okurken kalpten samimiyet gerekir, ihlas, takva gerekir ve Allah'a sığınacağız.
Evet.
Gerçekten ben bunu yaşadım, çok yaşıyorum. Yani kalbimden Allah'a sığınıyorum, gidiyor. <laughs> Yoksa ya ben burayı çok iyi biliyorum diyorsun, bir bakıyorsun ki hiç tahmin etmediğin yerde aklından birden siliniyor.
Evet. Evet.
Subhanallah diyorsun. O sayfa gözünün önünde kayboluyor. Mesela hafızlıkta ne var? E, resim çekiyor. Yani göz, tamam mı?
Evet.
O sayfelerin resmini çekiyor. Okurken sayfa gözünün önüne geliyor. Bazılarında bu olmuyormuş mesela. Ben ben de öyle mesela.
Ben de olmuyor hocam.
Sayfa gözümün önündedir.
Hı,
Bazen o sayfa siliniyor. Allah Allah diyorsun. Bitti gitti. Onun için Allah'a da sığınmak en önemli tabii.
garip.
Cenab-ı Hakk'ın kelamını okuyorsun. İhlas, samimiyet lazım. E, Kur'an, ya başka hiçbir söz Kur'an gibi olamaz.
Evet hocam.
Ayrıca hafızlık için özel üretilmiş olan sayfa başları kartları, hafızlık sınavına hazırlayan soru kartları, seti, hafızlık özel Kur'an-ı Kerim'i, yazılabilen gölgeli Kur'an-ı Kerim'i bu ürünlerden sipariş vermek için mesaj atabilirsiniz.